Lütfen bana yardım edin arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Lütfen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayaklarım yanıyor. Hayır, ayaklarım yanıyor. Ayaklarım. Oo. Şimdi daha da rahatladım. Muzlara geldim. Dondum. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Dig to OHİO oynayacağız. Yani yine bir aşağı inme oyunu. Ama yine bombayla gidiyoruz. Sona kadar gittiler galiba bunlar. Ta buraya kadar gelmişler. Oyunu çok kişi oynuyor. Arkadaşlar bu arada bomba da seçebiliyoruz. Oyun bug'a girecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben bile çıkayım. Çıkamıyorum. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar çok aşağı gidiyoruz. Ayaklarım yanıyor. Ayaklarım yanıyor arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Ben gelmiyorum buraya. Ayaklarım yanıyor. Süre bitti. Ayaklarım yandı arkadaşlar. Şimdi buradan para alıp bir şeyler alabiliyoruz. Ama benim param nerede gözüküyor? O hemen başlamış. Ben ta buradan atacağım. Bakalım nereye gidecek. Ben de gideceğim. Uyyuu, gidiyoruz. Arkadaşlar. Oyun bug'a girecek. Çok bomba atıyoruz. Oyun yavaşlıyor arkadaşlar. Oyun dondu. Aa, yine donuyor. Oyunun sonunda nereye gideceğiz bilmiyorum. Ama güzel bir yere geliyoruz işte. Bu arada Ohio, Ohio bir tane şehir mi ne? Bir şehir galiba arkadaşlar. Yine ayaklarım yanıyor. Kaç. Ayaklarım yanıyor. Buradan çıksak iyi olur mu? Ayaklarım yanıyor. Buradan çıkalım. Hadi bomba. Süre hemen bitti mi?
Süre hemen bitiyor arkadaşlar. Her yere koy koy koy. Arkadaşlar her yere koyuyorum. Oo. Koy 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 bitmiyor. Arkadaşlar her yere koyuyorum. Bakın. İlk önce böyle bir her yer patlasın arkadaşlar. Her yer patlıyor. Buraya hiç olmamış. Oh. Hayır arkadaşlar. Hayır. Allah. Arkadaşlar. Hayatta kalmaya çalışıyorum. Buraya da hiç olmamış. Şuralara yapayım yapayım. İyice yapıyorum arkadaşlar. Sona kadar gittiler mi? Oo arkadaşlar. Gitmişler. Allah. Daha buradalar mı? Daha buradalar. Buraya bomba atın arkadaşlar. Oyun oynayanlar buraya bomba atsın. Lütfen lütfen. Herkes. Aha herkes arkadaşlar herkes. Ah. Arkadaşlar. Oyun gaba girdi. Bu arada hemen süre bitiyor. Ben anlamadım. Ah. Arkadaşlar gidiyorum. Uçtum arkadaşlar. Ben iyice buraya bomba atayım. Ya da buraya. İyice bomba atıyorum. Arkadaşlar gidiyor. Bombalar gidiyor. Görüşürüz bombalar. İyice atayım. Allah. Arkadaşlar nereye geldiler? Aa, iki bomba. Ben şap. Şapa geldim. Alabiliyor muyum? Hayır. Bunu? Hayır. Neden alamıyorum? Arkadaşlar neden alamıyorum? Bu arada süre, süre hemen bitiyor. Bu Çin'e gitme oyunu var ya arkadaşlar. O kolay. Bu Ohio'ya gitme oyunu daha da zor. Çünkü hemen süre bitiyor bakın. Ya. Ben kaçacağım ya. Hemen bitti. Şimdi hemen başlayacağım. Şimdi.
Hadi. Hadi herkes burada arkadaşlar. Herkes buraya bomba atsın. Arkadaşlar. Herkes bomba atıyor. Aa. Arkadaşlar her yer bombayla dolu. Aa. Arkadaşlar bombayla dolu her yer. Hayır arkadaşlar. Ölmek üzereyim. <laughs> Arkadaşlar ses çıkardım. Yapıyorum. Sonuna kadar gideceğim. Bir tane nükleer bomba alsaydım çok iyi olur ama alamıyoruz. Kumlara kadar geldik hemen. Şimdi lava gelmeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar her yer patlıyor. Oyun baga girecek, baga baga. Arkadaşlar bu en zor. En mi en zor. Arkadaşlar yapıyoruz arkadaşlar be. Arkadaşlar aşağı çok çok aşağı inmedik ama çok çok aşağı ineceğiz. Bakalım ta nereye kadar. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. Oo, ben burada dursam iyi olacak. Arkadaşlar burada duracağım. Şimdi daha da hızlan. Daha da hızlan. Daha da daha da. Çok hızlan arkadaşlar. Herkes gelsin buraya. Tut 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 tut. Çağırdım herkesi sanki. Hadi arkadaşlar bunu yapmam gerekiyor. Haydi arkadaşlar. Ben bunu yapmam gerekiyor. Bakalım yapabileceğim mi arkadaşlar? Hadi bunu yapayım. Hadi. Ta sona kadar gidiyorum arkadaşlar. Ve daha bitmiyor. Daha çok var arkadaşlar. Çok gittik arkadaşlar. Yukarıda bakın. Aşağı çok gidiyoruz. Gidiyoruz.
Arkadaşlar iyice patlıyor. Hayır, ayaklarım patlıyor, bombalar ayaklarıma gelmesin hiçbir yerime. Lütfen Allah'ım, lütfen. Hiçbir yere gelmesin. Ben burada kaldım. Arkadaşlar iyice patlıyor yer. Hmm. İyice yapıyoruz arkadaşlar. Çok aşağı indik. Ayaklarım yanıyor. Hayır, ayaklarım yanıyor. Ayaklarım, ayaklarım yanıyor. Arkadaşlar bir kişi bana yardım etsin lütfen. Arkadaşlar neden yardım etmiyor? Lütfen bana yardım edin arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Bana yardım edin, bana yardım edin. Sona kadar gidiyorum arkadaşlar. Sizin için. Ama kötü bombayla. Az önceki kişi. Aha, az önceki kişi. Aha, herkes geliyor. Teşekkürler arkadaşlar. Geldiniz işte. Hadi daha da çok yapıyoruz arkadaşlar. Haydi herkes. Oo, şimdi daha da rahatladım. Muzlara geldik. Dondum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dondum arkadaşlar. Dondum. Az önce yandım, şimdi dondum. Yandım da dondum. Yandım da yandım dam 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 dam. Nereye geldik? Hiçbir yere. Arkadaşlar çok az kaldı. Bakın yukarı. Ne? Süre mi bitti? Ha, arkadaşlar süre bitti. O kadar da olmaz arkadaşlar. Şimdi herkes hadi. Gruplar. İyice patlıyor yer. O patlat patlat. İyice patlatıyorum. Arkadaşlar herkes geliyor. Herkes. Hadi herkes gelsin. Patlıyor yer. Az önce yapacaktım arkadaşlar. Niye şimdi böyle oluyor? Hemen en aşağı doğru geliyoruz. Arkadaşlar sonra ne var? Bilen varsa yorumlara yazsın. Bu arada T N T de var, o da iyi. Süreli bomba var mı bu oyunda bilmiyorum. Bakmadım ama. Bence vardır. Arkadaşlar Arkadaşlar. Lütfen yardım yardım. Bu kadar kişi yeter değil bana. Lütfen arkadaşlar. Lütfen yardım. Lütfen. Bana yardım edin. Arkadaşlar. Gelin sonuna kadar gideyim arkadaşlar. Hadi. Yapam yapamazsam sonunu göremeyeceksiniz. Haydi siz de gelin. Lütfen arkadaşlar. Gelin gelin. Ve de izleyin. Bombalar dondu. Allah! Bombalar donuyor arkadaşlar. Bombalar niye donuyor? Arkadaşlar bombalar donuyor dedim. En aşağı doğru gidiyoruz. Çok az süre kaldı. Ama oh, hayır ya. Sonuna kadar gidemeyeceğim arkadaşlar. Bir tane alabilir, alabiliyor muyum? Hayır. Neden alamıyorum arkadaşlar ya? Orada bir tane daha da videoda çekeceğiz. Tüm söz verdiklerim de öyle arkadaşlar. Ama şimdi şimdi söylüyorum. Burada bitirmemiz gerek. Bu videoda yaparız. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.